Merhaba dostlar, ben Akça. Bugün çok üzücü bir olay ile maalesef karşı karşıyayız. Ve ne kadar üzücüyse bir o kadar da utanç verici bir olay. Taksim'de OnlyFans'çilerin yaptıklarını hepimiz sosyal medyada, orada şurada haberlerde gördük. Dolar yani para dağıttılar ve oradaki insanlar da, etrafta bulunan insanlar da parayı topladı. Bu çok üzücü ve çok utanç verici bir durum. Hayat kadını olarak bedenini pazarlamak bir vasıfsızlık, yani bunu herkes yapabilir. Yani bunu herkes yapabilir. Bu vasıfsızlıktır. Yani herhangi bir vasfın yok senin. Ve bu aptallık, yani bunu yapan insanlar nasıl da bir yerlerinizi bu kadar kalkık olabiliyor anlamıyorum siz. Yani affedersiniz, hayat kadını fahişesiniz. Ne kadar özgürlüğü ve demokrasiyi savunsam da bu bir saçmalıktır. Özgürlük veya işte herhangi bir eylemi özgürlüğü, ifade özgürlüğü falan hiçbirine girmez bu. Orada polisin müdahale etmesi gerekiyordu. Polis müdahale etti mi olaya bilmiyorum. Sadece gördüğümüz 5-10 saniyelik arkada şarkı olan bir görüntü. 10 tane sanırsam 10 tane arka arkaya domuz sürüsü halinde elinde çantalarla dolar dağıttılar. Ve maalesef etraftaki halk da bunu topladı. Bu benim için çok utanç verici bir durum. Ve ülkemiz açısından da utanç verici bir durum. Yani bu nasıl söyleyeyim size, bu herhangi bir şekilde ulusal bir yerde yayınlansa şahsen bu insanlar 1 dolar için ne yapıyor derler. Ama 1 dolar da 30 lira. Yani neredeyse 30 lira arkadaşlar. Domuz gibi para dağıtmak, domuz gibi yürüyüp para dağıtmak ve bir vasfınız varmış gibi havalara girmek çok saçma. Hele bedeninizi 5 dolara, 4 dolara satıyorsanız, çıplak fotoğraflarınızı 5 dolara satıyorsanız bu havalara girmek ciddi anlamda çok saçma. Umarım gereken işlemler yapılır. Polisle, savcılıkla vesaire. Yani bu durumda yapılmasını isterim yani, bu saçmalık. Evet, burada ahlak bekçiliği yapıyor gibi gözükebilirim ama yapmıyorum arkadaşlar. İsteyen istediğini yapabilir, ben buna karışmıyorum. Ama bir insan orospuysa ve yaptığı orospulukla bu havalara giriyorsa kusura bakmasın arkadaşlar. Bu durumda ülkenin adalet sisteminin bir yere de devreye girmesi gerekiyor. Çünkü bu Taksim'de yapılanlar oradaki insanlara da yapılan çok büyük bir saygısızlıktır. Dediğim gibi umarım gereken yapılır. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni kanalıma attığım ilk video buydu. Daha fazla siyaset içerikli videolar çekeceğim bu arada. Şu an ilk videom olduğu için böyle amatörce bir kayıt yapmış olabilirim. Mikrofonu veya sesin kalitesini, videonun kalitesini lütfen aşağıda belirtin. Ben de ona göre yol alayım arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum tekrardan izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.